Herkese merhaba arkadaşlar. Haftalık sohbetlerimiz devam ediyor. Zaten kendisini tanıyorsunuz, İbrahim Hakkı. Şöyle bir soru soracağım sana. Sen de e, eski freelancer'sın. Şu anda tabii <laughs> freelancer'lık yapmıyorsun ama freelancer'ın avantajları, dezavantajları. Yani freelancer olmanın avantajları, dezavantajları. Sence neler? Yani ben daha çok yeniyim şeyde ama tabii sen daha fazla deneyimin olduğu için. Hı hı.
Freelancer'ın aslında en büyük avantajı ve eminim aslında seni de e, freelance olmaya en çok iten şeylerden bir tanesi de ol, o- olduğunu düşündüm. Zaman. Yani freelancer'ın en avantajlı olduğu yeri kendi çalışacağı zamanı kendi seçer freelancer. İsterse çalışır, isterse çalışmaz. Ama çalışmazsa da para olmaz.
<laughs> Tabii deadline dedikleri bitirme süresine kadar o işi teslim etmen lazım.
Tabii ki ya bunu işte istiyorsan akşam akşam yap sabaha kadar. İstersen sabah gerçekten çalışan gibi sabahın bir vaktinde otur akşama kadar çalış. Ee, bunu yapabilirsin. Burada şimdi biz şu aslında konuşurken şunu düşünebiliriz. Freelancer deyince böyle aslında çok e, karizmatik gibi geliyor ama freelancer demek aslında serbest çalışan demek en temelde.
Evet yani
Yani bildiğin e, hani pazardaki aslında değil mi küfeyle ağırlık taşıyan amca da aslında freelancer. Öte yandan bir ne bileyim kendi ofisi olan bir dişçi de aslında freelancer baktığın zaman.
evet.
Yani avukat da bir freelancer. Yani avukat da aslında kendi danışanını buluyor. Danışan, danışandan iş geldiği ölçüde bunu yapıyor. Sen de benzer şekilde işte video kurgu işiyle uğraşıyorsun. Ben de konsept art, illüstrasyon, oyun sanatı işiyle uğraşıyorum. Ben de aslında bundan çok da farksız olarak müşteriyi buluyorum. Müşteriyle karşılaşıyorum ve müşteriler gerekli şekilde ona hizmetimi veriyorum. İşte ben çizgimi kalemimi satıyorum. Sen video kurgu yeteneğini e, satıyorsun gibi. Ama işte burada şey, şey işine giriyorsun. Mesela freelancer'ın e, olayında sen aynı zamanda kendi kendinin mali mü- müşavirisin. Sen kendi kendinin muhasebecisisin.
Evet.
Sen kendi kendinin ne bileyim proje yürütücüsüsün. Sen kendi kendinin e, ne bileyim temizlikçisisin. Sen kendi kendinin e, ofis yöneticisisin aslında bir yandan. Bunları kendi başına yapmak hem bir yandan zor. Çünkü bir yerde çalıştığın zaman birileri senin yerine bunu yapıveriyor ve sen sadece işini yapmak zorunda kalıyorsun. Ama öte yandan da bunları bunları hepsini sen yaptığın için bir, bunların kazancını da aslında sen alıyorsun. İkincisi de bunları da istediğin zaman yapabiliyorsun. Yani oradan çok basit bir şekilde patron sana sabah dokuzu beş geçe geç kaldı mı? Şş, hop Neredesin? Demiyor. Kendi kendinin sen e, yöneticisisin. Ve bence bu çok güzel bir şey bu arada. Yani ben çok basit bir şekilde hani e, şöyle vakitlerim oluyordu genelde freelance iş, iş aldığım zaman al, zamanlarda. Yani işte iş alıyorum, alıyorum, alıyorum. Mesela işte üç hafta, dört hafta bayağı yoğun bir şekilde iş alıp işte bunun kazancını normalde normal çalışan olarak kazanacağımdan mesela iki, mesela iki ay daha fazla, üç ay daha fazla kazanıp fiyat anlamında söylüyorum. Sonra mesela iki hafta, üç hafta istediğim gibi rahat tatil yapabiliyorum aslında. Mesela freelancerların, freelancerların aslında en büyük yine avantajlarından bir tanesi bu. Ama öbür türlü bir çalışan olduğu zaman önce bir seneni doldurman lazım.
Tabii.
Ondan sonra on dört günlük o işte şey hakkını, tatil hakkını kazanman lazım. Keza ne bileyim e, yine freelancerlığın bir yandan avantajı ama bir yandan dezavantajı olan kendinden başka kimseye sorumlu değilsin. Bu gerçekten bir yandan bir yandan büyük irade işi ama bir yandan da başarabilen insan için bence dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi. Yani sen eğer tırnak içerisinde biraz özgür ruhlu bir adamsan yani o birilerine hesap verme gerekliliğinin olmaması aslında güzel bir şey. Ama bazı insanlar için bu hani zorlayıcı olabilir. Yani o yüzden mesela herkese freelancer olmayı ben e, önermiyorum. Çünkü öte yandan da birilerine karşı sorumlu olman demek aslında o işin sorumluluğunun sende olmaması anlamına geliyor. Yani çok basit bir şekilde sen bir ekiptesindir ve bir ekip liderin vardır. Ekip liderin senden ister ki bu iş yapılacak. Tamam mı? Tamam. Ama sen o işi yap yapamayabilirsin. O işi yapamadığın zaman aslında onun sorumluluğu sende değildir. Onu yaptır, sana yaptırtmakla mükellef olan ekip liderinin görevidir aslında.
Doğru.
Ama freelance'de sen çok basit bir şekilde ya ben bu işi yapamayacağım, ben bu işi almayayım diyebilirsin. Çok basit bir şey.
Tabii ya orada işte senin kararların çok etkili oluyor. Yani kendi sınırlarını bilmek, kapasiteni bilmek, eee, senden iş isteyen kişinin kendini if- doğru ifade edip edememesi soruna mesela başta şu şekilde anlatıyor. Örnek veriyorum mesela benim başıma geldi. Sonradan kaldı mesela iş. Yakın zamanda bir eee, sokak röportajı kurgu işi geldi bana. Dedim ki yaparım ben zaten halihazırda şu an dedim bir röportaj kurgusu yapıyorum. Sizin dedim işinizi de yaparım hani o şeye konsepte alışkınım şu anda dedim. Hani elim sıcak o konsepte hızlıca çıkartabilirim. Ne kadar dedim süresi? iki saat. Dedim bitmişi mi iki saat? Video mu iki saat?
Yok dedi, bitmişi iki saat olacak. Tamam dedim, hani ona göre bir fiyat vereceğim. Onu soruyorum. Tamam dedim, yaparım dedim ama deadline yani ne, ne kadar sürede teslim istiyorsunuz? Bir de dedim hani soru cevap şeklinde mi akıyor yoksa dedim seri mi akıyor? Yani ona göre bir kurgu şey yapacağım. Fiyat hani zorlaştıkça tabii ki ben ona göre bir fiyat vermem lazım. Adam dedi ki sen dedi YouTube kanalı falan var mı dedi bana bir anda. E var dedim, ben hani YouTube içeriği de üretmeye başladım. O zaman olmaz. Ha dedim neden anlayamadım dedim. Dedi işte işverenimiz dedi kurgu yapacak kişinin hiçbir sosyal medyasının olmamasını istiyor. Dedim şansınız bol olsun dedim. Hani o şekilde bir kurgucu şu zamanda zor bulursunuz dedim. Tamam dedi. Görüşme bitti. Hani benim sorularım mı şey geldi, kaçamak mı yapmaya çalıştı anlamadım.
Eyvallah. Çok ilginçmiş.
Çok ilginç bir şeyle karşılaştım mesela.
Eyvallah.
Hani neden böyle bir şey yaptı onu da anlamadım ama hani kaldı.
Halbuki, halbuki bu senin avantajın aslında.
Ben de ısrar etmedim. Dedim yani bol şanslar dedim. Bitirdim yani. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah. Bu, halbuki, hayır, bu halbuki senin avantajın aslında. İlginçmiş bak. Eyvallah. Ve bu hikayeyi bilmiyordum. Neyse işte şey diyeceğim. Orada da aslında bir yerden sonra e, freelancerlığın bence e, bir diğer avantajlarından bir tanesi de İdris, insanın kendi mesleği hakkında dinamik bir şekilde her zaman öğrenmek zorunda olması olmasını gerektiriyor. Yine bu kimi insanlar için dezavantaj, kimi insanlar için avantaj o- olabilir. Ben bunu kendime avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben bir freelance iş aldığım zaman bunu ben ben çözmekle yükümlüyüm. Ama mesela sen bir e, normal bir çalışan olduğun zaman zaten yapacağın şeylerin adımları belli.
Evet.
Ve bir yere kadar gideceksin. Sen, senin de şu an hani kendin de çalıştığın o şey çağrı merkezinde zaten gelişebileceğin şey belli ve aslında gelişmek zorunda da değilsin.
Evet. Çağrı merkezi işi. Evet.
Çünkü zaten yapacağın şey belli ama freelancer'da eğer daha iyi olmak istiyorsan senin gibi piyasada bir sürü freelancer var. Ve senin bunların bir şekilde birkaç adım önüne geçmen gerekiyor. Mesela bu bu da bir e, hani bence bir avantaj freelancer'ın ve hani hakikaten sen gerçekten freelance olarak e, birkaç sene sonra geldiğin noktaya baktığın zaman bir reklam ajansında olabileceğin bir video kurgucudan bence çok daha iyi bir noktada olacaksın. Çünkü en basitinden iletişim kurmak zorundasın.
Tabii.
Ama bir yerde çalıştığın zaman, bir reklam ajansında çalıştığın zaman sen en fazla ekip liderinle iletişim kuracaksın ve aşağı yukarı onun ne istediğini, onun ne tarz senden bir şeyler beklediğini çözeceksin ve onun ne istediğini çözdükten sonra zaten onu yapacaksın. Ama sen burada A mobilya şirketine giderken bambaşka ihtiyaçları karşılamak zorundasın. B yazılım şirketine giderken bambaşka ihtiyaçları karşılamak zorunda kalacaksın. Bu da aslında senin e, uzun vadede bence çok büyük avantajına E, bunları anlatırken e, <clears throat> şey aklıma geldi. Şimdi biz e, freelance iş e, yaparken özellikle bir yandan da aslında kullandığımız tool'ları, kullandığımız araçları çok iyi bilmek, bilmek zorunda oluyoruz. Ve demin senin de söylediğin gibi aslında e, işi alırken e, çok iyi bir şekilde zaman e, ver, vermemiz gerekiyor. Bu da aslında biraz e, kişisel olarak kendini çok iyi tanımak ve kendi işini çok iyi bilmekle alakalı olan bir şey. Yani şöyle ki muhtemelen ilk freelance işlerinde bazen şeyi tut, tutturamayabilirsin. Yani ben bu işi atıyorum iki haftada yaparım dersin. Ama işe başladığın zaman o işin iki haftalık değil beş haftalık, altı haftalık bir iş olduğu ortaya çıkar ve çoktan sözleşmeni yapmışsındır ve geri dönemezsin. Seve seve onu yapmak zorunda kalırsın.
Evet.
Ama şimdi bir yerden sonra da işin aslında e, püf noktalarını çözdükçe sen aslında o dört haftalık işi bir yandan da aslında iki haftada, bir haftada yapabilmeye başladığın zaman da bu sefer hem daha çabuk çıkardığın için kendine daha fazla dinle bir şey olmaya başlayacak. Bir yandan da sen işi hem daha hızlı yaptığın için ve doğal olarak kaliten arttığın için, arttığı için doğal olarak piyasadaki aslında bilinirliliğinle beraber e, ücretin de fiyatın da artmaya başlayacak. Çünkü orada şöyle bir şey var İdris. Şimdi sen de ben de aslında ya bildiğin dümdüz bakla kırmıyoruz abi. Tamam mı? Başka insanların yapamadığı şeyleri yapabildiğimiz için insanlar gelip bize para ediyorlar. Yani adam gelip çizim yapamadığı için bana gelip ya abi böyle böyle bir kutu oyunu projemiz var. Evet abi bu kutu oyunumuz için bizim atıyorum e, elinde yaba tutan köylü, köylü çizimine ihtiyacımız var diyor. Adam çizebilse zaten kendisi yapacak.
Tabii.
Ama bunu yapamadığı için bana geliyor. Yani aynı şekilde abi sokak röportajları yapılacak. Bu videoların kurgulanması lazım, editlenmesi lazım. Bana yapar mısın? Adam yapabilse zaten yapar. Sana niye para versin? Ama yapamadığı için geliyor. Şimdi burada aslında biraz şey noktasına geliyoruz. Biraz bu konuya da ben girmek istiyorum. Ee, freelancer fiyatlandırması yani.
Heh, onu soracaktım ben de sana.
Freelancer yaparken fiyatlandırmayı nasıl yaparız? Belki bunu hakikaten belki başka bir bölüm gibi de e, bölebilirsin ama şimdi şöyle İdris aslında e, çok basit bir şekilde demin de dedik ki biz aslında başka insanların yapamadığı işi yapıyoruz. Şimdi burada bizim en temelde aslında maaşımız veyahut da gelirimiz asgari ücretin üstüne çıkıyor.
Yani asgari ücret kime verilir? Hani vasıfsız eleman veya vasıfsız kelimesi biraz kulağa olumsuz anlamda geliyor ama hani oradaki vasıfsızlık aslında herhangi bir vasıf gerektirmeyen bir iş.
Uzman olmamış, uzmanlaşmamış anlamında aslında.
İşi. Evet. Sen ben burada aslında bir vasıflı bir iş yapıyorum.
Tabii,
Benim vasfım ne? Çizim yapabiliyor olmak. Senin vasfın ne? Video kurgu yapabiliyor olmak. Şimdi burada aslında başlangıç olarak memur maaşını aslında kendimize bir başlangıç noktası koyabiliriz. Yani çok basit bir şekilde tapu kadastroda çalışan bir memurun, tapu görevlisi memurunun kazandığı maaşı ele alalım, tamam mı? Ve buradan, ama bunun brüt maaşı, bu çok önemli. Çünkü sen demin de dedik ya, aynı zamanda kendinin sigortası da sende. Kendi kullandığın malzemelerin gideri de sende. O işi yaparken ödemen gereken elektrik faturası. Yani bu işten kalkıp tuvalete gittiğinde, sifonu çektiğinde ki su ücretini de sen ödüyorsun. Normalde şeyi düşün, bir ofiste çalıştığını düşün. Ofisin su faturasını sen ödemiyorsun. Ofisin elektrik faturasını sen ödemiyorsun. Ama evde sen kendi bilgisayarın başında oturduğun zaman burada ödüyorsun. O yüzden aslında burada brüt maaşı almak çok önemli. Tapu Kadastro'da çalışan bir memurun brüt maaşı nedir? Bunun saatlik ücreti nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Atıyorum şu an saatlik ücreti yüz lira. Brüt ama bak, bu brüt, bunu unutma. Bu çok önemli. Ve burada atıyorum alacağım iş ne kadar sürecek? Abi beş gün sürecek. Tamam. beş günde sen bu iş, bu iş, iş için kaç saat çalışacaksın? Abi günde ben en az altı saat bu işe uğraşacağım. beş çarpı altı ne? otuz saat. Tamam. Sen bu işe otuz saatini vereceksin. Ama burada gene dikkat etmek gereken bir şey var. Gene fiyatlandırırken. Senin bu işi yaparken İdris, işvereninle olan görüşme süre, süren de buna dahil. Yani o işverenin sana attığı maili okuduğun süre de buna dahil. Ee, ne bileyim çalışırken ki bilgisayarın başına oturduğunda o uğraşırken ki süren de buna dahil. Bunu unutmayın. Yani insanlar genelde bu kısmı atlıyor. Bunu da ek, o, o süreye ekleyerek söylemek gerekiyor. Bir de biraz da aslında hani neredeyse bu sürenin yarısı kadar da böyle bir uzama ve revize süresini de işin içine katarak aslında böyle bir normal yapacağın sürenin aslında böyle bir buçuk katını söylemek aslında her zaman daha iyi, iyidir o noktada.
tabii,
Ve buradan yani ne çıktı işte? Ee, işte yüz saat yüz liradan dedik, otuz, otuz saat dedik, üç bin lira bir, bir meblağ yaptı. İşte bu üç bin liranın içerisinde senin o süre zarfındaki aslında sigorta ücretin. Yani Allah korusun abi iş, işi çalışıyorken bu bir şey kadar hastaneye gitmek zorunda kalırsın.
tabii.
Başın ağrıyabilir, hasta olabilirsin, dişin ağrır falan filan.
Bunu dahil ederek bu senin aslında en temeldeki base ücreti. Şimdi bu ücret bir, bir, bir yandan da senin tecrübenle artan bir şey. Bunun üzerine artık sen tecrüben. Öte yandan senin portfolyon vardır. Bak ben işte iki bin yirmi iki yılında böyle bir demo reel'ım var. iki bin yirmi üç yılında böyle bir demo reel'ım var. Demo reel dediğimiz şey de işte aslında senin işlerinden ufak ufak parçalar gösteren, seni anlatan o kısa video. Genelde biz, ben iki D artist olduğum için ben de portfolyo denir. Genelde video artistlerin işine de demo reel diyorlar.
Evet.
Öte yandan senin mesela özel bir iş, özel bir tarzın vardır mesela. Tamam mesela benim çizim, çizimde mesela tarzımız vardır. Senin de videolarda bir tarzın vardır. O tarzda bir şey ister senden. Bu da mesela ücreti arttıran bir şey. Öte yandan abi çok acil. Sabah yetişmesi lazım bu videonun. Abi iki güne çizimler yetişmesi lazım. Bu sıkışık süre fiyatı arttıran bir şey. Ama mesela daha genişse süre abi iki hafta yap problem değil. Abi problem değil süresi. Demek mesela bir yandan öte yandan da fiyatı biraz azaltan bir şey. Böyle şeyler var. Bunları da sen kendi üzerine aslında ekleye ekleye o base ücretini yapıyorsun. Bir de öte yandan İdris şey de çok önemli. Şimdi biz freelancer olduğumuz için aslında hiçbir güvencemiz yok.
Evet.
Tek güvencemiz aslında kendimiziz. Ee, yine freelance'te aslında sana eğer bir güvencen varsa orada, bu da aslında biraz fiyatı aşağı çeken bir şey. Çünkü sen bir çalışan olduğun zaman abi önümüzdeki ayın on beşinde maaşını alacağını biliyorsun.
Tabii. Ona göre hareket ediyor.
Bu güzel bir şey. Ona göre hareket ediyorsun. Ama sen freelancer'da bunu bilmiyorsun. O yüzden mesela freelancer'da, freelance'da yaptığın işe göre abi işe başlamadan önce paranın yarısını, iş bitiminden hemen önce, işi teslim etmeden hemen önce yarısını. Hatta bazı, bazı arkadaşlarım işin başında üçte birini, ortasında kalan üçte birini, en son iş bittikten sonra da kalan üçte birini alırdı. Ama burada bu şekilde bizim, e, kendimize bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Nasıl denir?
Ben
Güvenceler yaratmak. Bence çok süper toparladık ve buradan bitirelim.
bence de
<laughs>
ya freelancer'la e, kapanış kısmına geçmişken arkadaşlar, hani freelancer'la ilgili aklınıza takılan bir soru varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onunla ilgili de video çekebiliriz. Anlık cevap da veririm ben. Hani bildiğim bir şeyse ben veririm, bilmiyorsam hani İbrahim'e sorarım. Veyahut da araştırıp öğrenmeye çalışırız. E, video çekmeye değer bir soruysa videosunu da çekeriz. Hani biz bu şekilde e, hem kendi deneyimlerimizi aktarıyoruz hem e, olası problemleri konuşuyoruz.
Yes.
Sizin de bu tarz böyle merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir soru, bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, son olarak da videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala da <laughs> abone olmayı unutmayın. Bunları söylemeyi unutuyorum ama söylememiz gerekiyormuş. Algoritmasal oyunlar bunlar hep. İşte YouTube'a yeni başlamanın artıları, dezavantajları.
Abone olmayanın, abone olmayanın işini yapay zeka elinden alıyormuş.
Teşekkür ederim.
Bak dikkat et. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.